Dijital dönüşüm zaten ülkemizin gündemindeydi, dünyanın da gündeminde olduğu gibi. Ama bu süreç çok hızlandı. Bir de planlanandan daha farklı bir süreçle beraber geldiği için ben yine dediğim gibi kurumlar açısından bir piramit olduğunu düşündüğümüzde piramidin üst kısmındaki zaten regülasyonlara tabi işletmeler bu konulara çoktan geçmiş ve dijital dönüşüm süreçlerini tamamlamışlardı. Ama orta kısımdaki orta ölçekli işletmelerin çoğu bu sürece hazır değillerdi. Şimdi izleyenler açısından da biraz daha böyle anlamlı olması açısından tekrar böyle bir örnekleme yapmak istiyorum. İşte 2007'li yıllarda Estonya'ya bir siber saldırı düzenlendi. Estonya e-devlet altyapısını %95 oranında tamamlamış o yıllarda bir ülkeydi. Bu yapılan saldırı sonucunda ne oldu? Buna bakmak lazım. Bununla beraber de Türkiye'deki dijital dönüşümün ne pozisyonda olduğunu izleyiciler takdir edeceklerdir. Estonya'ya yapılan saldırıda yaklaşık 55 gün sürdü. Elektrik kesildi. Ülkemizde de buna benzer şeyler geçmişte yaşandı. İşte kritik altyapılara çalışmasına, erişilmesinde ciddi problemler oldu. Ameliyat masasındaki bir hasta ameliyat edilemedi. Bakın bir siber saldırıyla diyelim babanızın, annenizin ya da kendi ameliyatınız yapılamadığı durum oldu. Çünkü neden? Hastalık öyküsünü içeren veri tabanına erişilemedi. Çalışmadı sistemler. Yani ameliyat masasında kalan ya da hiç o masaya yatamayan insanlar oldu. Ticaret durdu. Bankacılık sistemi, yani kredi kartıyla bir alışveriş yapacaksınız. Markete gittiniz. Markette dediler ki post cihazları çalışmıyor. Neden? Çünkü büyük bir siber saldırı altındayız. Geçmişte de hatırlarsanız Rusya ile ilgili Rus uçağının düşürüldüğü süreçten sonra bankacılık altyapısına bir siber saldırı oldu. Yani bir DDoS oldu. Yaklaşık olarak 3 gün post cihazları çalışmadı. Yani hayatın kendisi otomatik olarak etkilendi. Şimdi böyle baktığınızda dijital dönüşümün pandemiyle beraber bir anda hayatımıza girdiğini düşünün. Yani çocuklar EBA diye bir kavram bilmiyorlardı. EBA'dan canlı derse girmek diye bir şey bilmiyorlardı. Evlerde yeterli teknolojik altyapı yoktu ama işte cihazlar alındı, işte kamu kurumları, belediyeler kampanyalar yaptı. Evleri daha teknolojik bir hale getirdik. Çocukların çok fazla dijital cihazlar kullanması eleştiriliyordu bizim tarafımızdan. Ama şu anda diyoruz ki canlı dersine gir, canlı dersine gir, teknoloji kullan, teknoloji kullan. Şimdi çocuk artık bizim tarafımızdan da eskiden şöyle bilgisayar lazım, ders çalışacağım dediğimizde hani biraz böyle komik yaklaşıyordu ama şu anda evet böyle. Bilgisayar lazım, tablet lazım ve çocuğun daha fazla teknoloji ortamında vakit geçirmesi lazım. Şimdi bu süreç çok hızlı oldu bir anda. Pandemi diye bir şey patladı. Yaklaşık olarak 1,5 senedir de hayatımızın o normal akışı, seyri değişti. İş tarafında da böyle.
Nedir? Kurumlar işlerini devam ettirebilecek düzeyde olanlar, yani bilgisayar üzerinde ya da masa başı iş hayatı olan insanlar iş yerindeki varlıklarını, dijital varlıklarını evlerine taşıdılar ve buradaki veri tabanlarına erişerek işler yapmaya çalıştılar. Ama tabii biz şimdi her zaman güvenlik konusunda ne diyoruz? Güvenlik konusundaki güvenlik bireyde başlıyor. Yani son kullanıcıda başlıyor. Eğer son kullanıcı farkındaysa güvenlik başlamış ve sağlanmış oluyor. İşte biraz önce hocamız da söyledi. Yani şifre kullanımı konusunda dijital konulara yatkınlık ve güvenlik konusundaki farkındalık düzeyimiz yani Allah'a emanet gibi duruyor şu an itibariyle. Ama dediğim gibi çok büyük organizasyonlar için konuşmuyorum bunu. Evet, şimdi biz hızlı bir dönüşüm yaşadık. Evlerimizde işlerimizi devam ettirmeye çalışıyoruz ama birçok sıkıntı var. Şimdi ben ethical hacker olarak, yani bu konuda eğitim almış, araştırmalar yapan ve ülkesine katkı sağlamak isteyen bir kişi olarak bu işlerin çok zor olmadığını biliyorum. Yani mesela örnek veriyorum, yurt dışında birçok cihaz var. Siber silah olarak adlandırılan. Burada onlarla ilgili Ar-Ge ve çalışmalar yapıyoruz. Yani diyelim son kullanıcının elindeki bilgisayara yüklediğiniz bir şeyle sisteme nasıl erişebildiğinizi, orada nasıl bir takım hak yükseltmeler yaparak başka şeylere sebep olduğunuzu görüyoruz. Şimdi biraz önce arada şeye baktım, Twitter'a baktım. Trend topic olmuş bir konu var. Anonymous, Elon Musk'la ilgili bir açıklama yapmış. Demiş ki kripto borsalarla ilgili ileri geri konuşuyorsun. Burada fakir fukaranın bitcoinleri, dijital paralar var. Buradan zarar görüyorlar. Sen şımarık bir zenginsin, milyardersin demiş. Yani hayatımızın artık içerisinde siber güvenlik, hack, dijital paralar gibi teknoloji daha yoğun bir şekilde mevcut. Şimdi biz üretmeyen ve tüketen bir toplum olarak da bunun içerisinde varlık gösteriyoruz. İşletmelerimiz de böyle, bireyler de böyle. Ama bununla beraber çok ciddi sorunlar geliyor. İşte toplumsal sorunlar çıkıyor, kurumsal sorunlar çıkıyor. Mesela müşterilerimizin, danışmanlık verdiğimiz müşterilerin birçoğu işte sanayi bölgelerindeki kurumlar, fabrikalar belli bir ölçeğin üzerinde, örnek veriyorum 50 milyon bandını geçmiş işletmeler. Bunların temel problemi, bize bir e-mail geldi. Bu e-maildeki şeye tıkladık ve bütün verilerimiz encrypt edildi, kullanamıyoruz. İş yapamaz hale geldik. Yedeklerden geri dönüyoruz. Yani bu konuda mesela kurum içerisinde bir bilgi güvenliği politikası, kültürü oluşmamış. Yedekler nerede? Yedekler de burada. Onlar da encrypt edilmiş. Başka yedeği yok mu? Yok. Yani nasıl böyle bir aksiyon alıyorsunuz? Yani neye göre? Ya bizim işte IT departmanımız yok. Dışarıdan destek alıyoruz. Onlar böyle kurdular. Biz de bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi böyle baktığınızda binlerce firma Bu konuda yani dijital dönüşümle beraber gelen hızlı o platform üzerinde zarar görüyor. Şimdi bunları göz önünde bulundurduğumuzda hazır mıyız? Tabii ki hazır değiliz ama bizim biraz önce de bahsettiğim gibi en temel şeyimiz musibetle, problemlerle karşılaştığımızda hızlı aksiyon alabiliyoruz ve bunlardan ders çıkartıp daha iyi altyapılara geçebiliyoruz.
Evet.
Milyon dolarlık bir süper sport model dediğimiz otomobillerden aldınız. Ama masraf olmasın diye airbag'le ABS'i almayalım dediniz. İşte tam bunun sembolizmayla ya da örnekle anlatmak istersek karşılığı budur. Şimdi kurumlar gidiyorlar. İşte milyon dolarlık ERP yatırımı yapıyor. Hep teminden beri hocam da bahsediyor. Konuşuyoruz. İşte sevgili dostumuz da anlattı sizin bülten özetinde.
Evet, Ahmet Bey de bu arada hattımızda zaten. Biraz sonra yine devam edeceğiz kendisiyle.
İşte yatırım ya da en son örnekten gidelim. İşte süper yatırımlar almış bir firmamız. Peki bu firmayı firma yapan özündeki şey nedir? Ya da bu kadar bu paraları kazanmasını sağlayan, bu kadar paraları kazanmasını sağlayan şey teknolojik olarak bu siparişleri alıp dağıtımları yaptığı öz sistemidir ya da ana sistemidir diyelim. İşte milyonlar dolar değerinde bir sistem. Peki bu sistemin siber ataklarla veyahut da bilinçli ya da bilinçsiz iç tehditlerin oluşturduğu ataklara karşı korunmasıyla alakalı ne kadar yatırım yaptınız? Maalesef küçüğünden büyüğüne yaşadığımız tüm işte 20 kusur yıllık iş hayatında görmüş olduğumuz ya da sektör tecrübesinde görmüş olduğumuz küçüğünden büyüğüne, buna finans kurumları da dahil. Bizim ülkemizde dayak yemeden önlem alınmıyor. Önce bir defa hackleniyorlar. O ransomware'lere bilmem nelere milyon eurolar isteniyor. Ondan sonra aa dur ya siber diye bir şey varmış, buna biz yatırım yapalım. Şimdi bunun bir diğer taraftaki şeysi de şu. Şimdi X bir kurumun yöneticisi şöyle bir şey diyebilir. Ya biz işte en son model Alman şu ERP sistemine geçtik. Şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz. Ama hiçbir kurumun üst düzey yöneticisi biz en güzel firewall'u, en güzel bilgi güvenliği politikasını kullanıyoruz diye bir şey söyleyemez. Ya bunlar çok fazla maalesef bu tür projeler yapıldıktan sonra medyada biz süper güvenli projeler yaptık falan diye ne derler, karşılık bulmuyor. Daha çok parayı veriyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz, bir şey alıyorsunuz ama ne aldığınızı bile bilmiyorsunuz üst yönetim bakış açısı açısından. Ama aslında bu şuna benziyor. Kümesin içinde bir sürü tavuk alıyorsun. O parasını verip ne aldığını bilmediğin şey de o kümesin kilidi veyahut da o kümesin önündeki bekçi. Sen istediğin kadar iyi tavuğun olsun. Bekçiyle eğer korumazsan o tavuklar kaçar.
Tavukları çaldırmayalım.
Ya da o tavukları o tilkiler yer. O yüzden tavuklarımıza sahip olalım diyorum. Kısaca özetlemek gerekirse.